Buna Kıbrıs diyoruz değil mi?
Buna saçaklı Kıbrıs.
Saçaklı.
Bak, hani böyle burada da var. Böyle büyük de var, saçaklı da var. Bunu böyle yakalıyorsun. Başlıyorsun sarma.
İğneler dik duracak tabii değil mi sararken?
Bunu da ayarlıyorsun. Bu, bunları da böyle dikiyorsun, tamam mı?
He. Dikleyeceğiz.
Bu da çakıl oldukları, hayır, çakıl var. Bunları da böyle hep böyle yapacak.
Ki balık takılsın.
Ona takılmaz, ona takılmaz, ona takılmaz, ona takılmaz. Yani kurtuluşu yok.
Yani.
Dokuz tane iğne var. Evet.
Kastaktan atayım ben o zaman. İki tane kastak boşta benim.
Tamam.
Ama ona ayrıyetten
Ne var mı?
sekiz on tane iğneli almamız, almamız lazım.
Ne var mı?
Yok burada şu an değil. At gideceğim zaman.
Ha ha.
Ekmeği böyle saracağız, atacağız. Dipte beklesin değil mi o öyle?
Böyle bekleyecek.
He.
Ta ki makineye selam ver birisi yakar.
Ondan sonra
Makine selam verdi mi yakalayıp çekeceksin. Çekerken baktın şey geldi, geri geri yürüyeceksin. İlle makineyle alacağım değil. Makinenin bir gücü var.
hmm.
Mesela bu ufak makine. Bu atacak yapmak için. Yani bu takım başkadır, silikon. Ama demokraside çareler tükenmez yani. Daha sonra yapılacak diye bir şey yok. Hepsini kafanı çalıştıracaksın ona göre.
Aynen öyle abi.
Hem karışmaz böyle yaptığın zaman, hem de yakalama şansı yüzde doksana çıkar yani.
Abimiz atıyor şimdi. Evet. Ay maşallah rastgele. Abi teşekkür ettim verdiğin bilgilerden dolayı. Biz acemiyiz biraz.
Yok, bunun adı.
Ama yavaş yavaş öğreneceğiz.
Bak bunun acemisi ustası yok. Merak işi bu. Ben sana onu
Vallahi şimdi tutamıyoruz da iyice hobilikten çıkacağım yani. Gidesim gelmiyor bu sefer de.
söyleyeyim. Her şey. Bu doğanın işi ya.
Deniz sahil. İnsanlar denize giriyor. Abilerim oltalarını atmışlar. Güzel. Siz de gönlünüzce yaşayın. İnşallah. Kalbinize ne gibi isteğiniz varsa Mevlam inşallah gerçekleştirir. Saygılar sunuyorum. İyi günler.